In our eyes, and I'll keep it hush.
Merhaba arkadaşlar, Tozo Show kanalından hepinize iyi günler diliyoruz. Bugün sizlere kaleden kaleye challenge serimize başlayacağız. İlk rakibimiz kurucularımızdan Tozo Show'un Erdem Köseoğlu, diğer oyuncumuz takipçilerimizden Doğukan. Şu andaki <laughs> Şu anda kurallar belli, zaten çoğunuz biliyorsunuzdur.
Bakalım beni yenebilecek mi?
Oyuncular ceza sahası dışından duracak. İki oyuncu da kalenin önünde duracak. Üç kere topla müdahale hakları var. Teki kontrol, elde hiçbir türlü temas yok. Oyunumuz başlayacak. İki oyuncuya da başarılar diliyoruz. Kazanan oyunun sonunda büyük ödülü hak edecek. Evet arkadaşlar, beş devre onda biter. on olan ödülü kazanır. Topu büyük olan Erdem'e atıyoruz. Hazır mısın Erdem?
Hazırım.
Sen hazır mısın Doğukan? Ve oyun başladı. üç kere değme hakkım var. Ceza sahası içine girmek yok. Girelim ya. bir sıfır Doğukan önde. Kazanan büyük ödülün sahibi olur. Doğukan önde. Erdem beraberliği yakalamak istiyor. İlk kontrolünü yaptı. ikinci yaptı. Son kontrol hakkı. Çekti şutunu. Olmadı. Top Doğukan'da. Doğukan kaleye. Çekti şutunu. Erdem güzel müdahale. İlk son müdahale hakkı. Çekti şutunu. Ve bir bir. Çok çekişmeli, kıran kırana bir mücadele oluyor. Acaba büyük ödülün sahibi kim olacak? Hop, iki oldu. iki sıfır mı? iki bir oldu değil mi?
Wow!
iki iki. Beşiktaş, diğer tarafta Fenerbahçe. Gol olur. Gol oldu. dört iki. Erdem bir tane daha atarsa devre geliyor. Güzel bir müdahale Erdem'den sonra ama üç kere daha dokunma hakkı kaldı.
İkinci devre kazanırsan, örnek veriyorum, beş üç kazanırsa ben averajla kazanmış oluyorum değil mi?
Durdurun. Yok oğlum, onda biter. Oğlu ilk serimizde büyük ihtimal galip gelecek derken direkten döndü.
Sahasının içine girmem.
Bir comeback gelir mi? Bir şut az farkla. dokuz dört oldu. Bir comeback gelir mi? Erdem bitirecek. Erdem baktı kaleye az farkla. Az farkla dışarıda Doğukan kontraya yakaladı. Çekti şutunu ve gol oldu. dokuz beş. Comeback geliyor. Erdem güzel vurdu. Az farkla dışarıda. Büyük ödülün sahibi comeback yapan Doğukan mı olacak?
Erdem gelişine vurdu az farkla. Az daha çevirsen doksana beş metre kala çıkardı top. İki takım oyuncuları da adeta yoruldu. Canla başla mücadele ediyorlar. Doğukan kaleye baktı, ölçtü, biçti, şutunu çekti ve golünü attı. Efsane bir gol daha Doğukan'dan, altı oldu. dokuz altı. Erdem bitirdi mi? Az farkla. Comeback geliyor Erdem.
Sana bir daha duş al.
Az farkla. Erdem fişi çekiyordu az daha. Bir sert şut direkte patladı. Neler oluyor öyle? Top gene Doğukan'da kaldı. dokuz altı comeback gelebilir Doğukan. Bir şut, dokuz yedi oldu. Comeback geliyor Erdem. Doğukan kalede dikkatli. Erdem çekti şutunu. Topu Erdem at. Ceza sahası içinde müdahale ettin. Bitti. Ve bugünün kazananı kanal kurucularından Erdem Köseoğlu. Erdem'i tebrik ediyoruz. Evet Erdem, düşüncelerini alalım. Zorlu bir maç mıydı?
Parayı alayım.
<laughs>
Kolaydı çerez.
Tebrikler Erdem abi.
Takipçimiz Doğukan'ı da tebrik ediyoruz. Ayaklarına sağlık.
Teşekkür ederim. Güzel maçtı. Erdem abimi tebrik ediyorum. Ayağına sağlık.
Comeback geliyordu az daha.
Evet geliyordu da işte. Yapacak bir şey yok.
Maça heyecan kattık.
Takipçilerimizden Eymen'le Mehmet'ti değil mi? Mehmet son bitirişi yapacaklar. Kuralları açıklıyorum. Ceza sahası içinde durmak yok. Ceza sahası içine geleceksin. Topa elle müdahale yok. İkide biter. Topu üç kere kontrol etme hakkın var. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Hadi başlayın.
Götümün kılları kadayıf da olsa yalamaz.
Az farkla kaçtı.
bir sıfır oldu. iki olan kazanır. Biraz yardım fena olmaz.
Nasıl? Teknik kalırmış ya. Allah kahretmesin. Asla öyle yapıyorsun. Gideceğim mi?
Gol mü diyor?
Gol.
Bitti. Kaybettin. Yapacak bir şey yok. Kazanan Mehmet arkadaşımızı kutluyoruz. Tebrik ederim kardeşim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.